Bismillahirrahmanirrahim. Tüm Müslümanlara selamlar. Bugün yine bir başka sorumuz ile sizinle birlikteyiz inşallah. Hocam, dava insanı neleri göze almalıdır?
Allah razı olsun kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Bizler Müslümanlarız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bizlerin önderleri peygamberlerdir. Peygamberler İslam davasının örnek şahsiyetleridirler. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'da onların kıssalarını görebiliyoruz. Onlar İslam uğrunda neleri göze aldılarsa değerli kardeşim, Müslümanlar olarak bizler de onları göze almalıyız. Bakıyoruz ki onların başına gelmeyen bir şey kalmamıştır. Allah yolunda yürürlerken, kulları Allah Azze ve Celle'ye çağırırlarken başlarına her türlü şey gelmiştir. Birçok peygamber bu yolda şehit olmuştur. Efendimiz Aleyhisselam'ı da şehit etmek istemişlerdir. Rabbim izin vermemiştir. Taşlanmıştır Efendimiz Aleyhisselam. Aç bırakılmıştır. Karnına taş bağlamak zorunda kalmıştır. Evinden, yerinden, yurdundan hicret etmek zorunda kalmıştır. En yakın arkadaşlarını, amcası Hamza'yı İslam uğrunda şehit olaraktan davasına kurban etmiştir. Vesaire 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 birçok şey görebiliriz. Yani kardeşim, bir Müslüman, bir dava eri insan dava yolunda giderken başına ne geleceğini öğrenmek istiyorsa ya da neleri göze alacağını görmek istiyorsa peygamberlerin kıssalarına baksın. Onları Allah Azze ve Celle seçmiştir. Allah'ın halili olmuşlar, Allah'ın Habibi olmuşlardır. Allah'ın dostu ve sevdiği olan kişilerin bile halini bizler görüyoruz. Onlar yeri gelmiş ateşe atılmışlar, yeri gelmiş kuyuya atılmışlar. Ondan dolayıdır ki kardeşim, bizler diyeceğiz ki bu hayat bir imtihan darıdır. Bizler de bu imtihan darındaki imtihana tabi tutulan insanlarız. Bir davamız vardır ki elhamdülillah davaların en yücesidir, en şereflisidir. Bizleri bu davanın birer neferi kılan Allah Azze ve Celle'ye yarattığı zerrelerin adedince hamdolsun. Bizler eğer ki bu davanın adamı olup da bu dava üzerine yürüyüp bu dava üzerine ölebilirsek İnşallah Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da kıssalarını bulduğumuz peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklerle, salihlerle bir olacağız. Ancak nedir? Bu kolay bir yol değildir. Bir Müslümanın her şeyi göze alması gerekmektedir. Allah Azze ve Celle inşallah bizleri dünya nimetleri karşısında, dünyanın zorluğu karşısında, dünyanın fitneleri karşısında kayanlardan, şaşanlardan, sapıtanlardan eylemesin.
Ve inşallah rızası doğrultusunda canlarımızı Müslümanlar olaraktan vermeyi Rabbim bizlere nasip müyesser eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Bir başka sorumuzda karşılaşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.